Merhaba arkadaşlar. Quiz 2'nin çözümüyle karşınızdayım. Bizden istenen aslında bu noktaya kadar çok da fazla kullandığımız tüm PID, tüm olası PID'lerin parametrize halini bu defa bir fonksiyonun bize otomatik olarak yapması isteniyor. Tabi burada dereceden bağımsız yapılması isteniyor. Orada bir iki trick var. Onun haricinde aslında bildiğimiz bir şey olmalı. Ve bir şablonumuz da vardı. Dolayısıyla doğrudan şablona da bakabiliriz. Bir test fonksiyonumuz, bir de bu işi yapacak olan asıl fonksiyonumuz var. Şimdi tabii dilerseniz ufaktan başlayalım. İlk iş sembolik bir S tanımlamak olacaktır. Daha sonrasında ihtiyacımız olan şey pay kısmı. Bunu nokta numeratör ile alabiliyoruz. Şu şekilde. Aynısını payda kısmına da yapabiliyoruz. Bu şekilde. Tabi bunu yaptıktan sonra sistemin kaçıncı dereceden olduğunu da length'den eksi 1 ile öğrenebiliriz. Burada yaptığımız şey aslında bir TF nesnesi geliyor GS'ye. TF nesnesinin numeratör, denominatör özelliklerini kullanıyoruz. Bu süslü parantez iki nokta üst üstenin sebebi de MIMO olma ihtimali ama biz zaten bunu göz önünde bulundurmuyoruz. Biz direkt SISO olarak düşünüyoruz. Tek giriş tek çıkış. O yüzden de tüm ekstra boyutlardan kurtuluyoruz. Normalde birinci girişten birinci çıkışa, birinci girişten ikinci çıkışa şeklinde devam eden bir yapı elimize ulaşıyor bu noktada. Şimdi tabii ki bu bizim standart PID problemini çözebilmemiz için GS'yi semboliğe çevirmemiz, kontrolörümüzü sembolik tanımlamamız, kapalı çevrim, oradan da devam etmemiz gerekiyor. Şimdi tabii bunu farklı farklı yollardan yapmak mümkün. Dereceyi biliyoruz. Bir for döngüsü yazabiliriz. For döngüsü yazdığımız zaman işte ns eşittir ns artı şeklinde s üzeri ve num'un ihtiyaç olan işte katsayısıyla çarpımı yapılabilir. Ben burada biraz daha ilginç bir çözüm vermek istiyorum. Şimdi öncelikle bu vektörize elemanları biraz kullanmak istiyorum. Yapmak istediğim şey şu. N'den başlayıp birer birer azalarak sıfıra kadar giden bir vektör tanımlamak istiyorum. Yani 3. derecedense 3, eksi 1, 0, yani 3, 2, 1, 0 şeklinde bir vektör tanımlamak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra S nokta üzeri yaptığınız andan itibaren şöyle bir şey oluyor. Elinizde skalar bir S var. Fakat bu skalar S'in derecelerini oluşturmuş oluyorsunuz bir vektör olarak. Böyle bir imkanımız var MATLAB'de. Dahası bunu bir de bu sonuç itibariyle yatay bir vektör olacak. Bunu bir de dikey vektörle çarparsanız iç çarpım yapmış olacaksınız. Ortaya skalar çıkacak ve doğru katsayıyı doğru elemanla çarpabileceksiniz. Bunu yapmak için de çarpı, örneğin pay kısmını oluşturuyorsam num'un transpozunu alabilirim.
Şimdi bu biraz evet enteresan bir yol ama zaten herkes böyle yapmak zorunda değil. Ben uç bir örnek vermek için bunu bu şekilde kullanmak istiyorum. Şimdi bunun aynısını DS içinde yapacağım. Ve bunu da den diyeceğim. Şimdi dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Bunu test edelim. N eşittir 3 olsun mesela. Daha doğrusu şöyle yapalım. Şurayı kapatalım. NS ve DS diyelim. Doğrudan test edelim. Gördüğünüz üzere NS1, DS, S küp, 2S kare, 3S artı 4 şeklinde geldi. Tabi burada şunun ne işe yaradığını da göstereyim. Tekrar test ettiğinizde bakın S küp, S kare, S ve 1'e kadar oluşturdu. Nasıl yaptı bunu? Dediğim gibi aslında şurası 3, 2, 1, 0 oluşturdu. Bunların her birini S üzeri yaptığınız S küp, S kare, S ve sabit terim oldu. Ve bunu num'un transpozuyla yani dikey bir vektörle çarptığınızda S küple ilki, S kare ile ikincisi, S ile üçüncüsü, sabit terimin sonuncusu olacak şekilde tam da istediğimiz şekilde bir çarpım toplam yapmış oldu. Dolayısıyla bu kısımlardan kurtulduk ve elimizde GS eşittir NS bölü DS olmuş oldu. GS'e bakalım. 1 bölü bu. GSS'e bakalım. Doğru gözüküyor. Dolayısıyla ilk adım öncelikle bunu yapmak. Sonraki adımımız KD, KP ve KI'yi reel olarak tanımlamak. Haliyle kontrolörü KD çarpı S kare artı KP çarpı S artı KI bölü S şeklinde tanımlamak. Kapalı çevrimi bu şekilde oluşturmak. Daha sonra sıfır polinomu ve karakteristik polinomu ne yapabiliyoruz? Num'den deyip bu şekilde ayırabiliyoruz. Buraya kadar güzel. Bundan sonraki adım normalde nedir? PZS için zaten sorun yok. Bunun üzerinde çalışırız. Ama PCS için bir eşitlik yazmamız gerekiyor. Ve bu da eldeki kutup aslında baskın kutup çifti olacak şekilde ayarlanacak. Bir rezidü polinomu ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi burada birazcık şeye başvuracağız. Sembolik araç kutusunun desteğine veya yine uç kullanım örneklerine başvuracağız. Şimdi biz sadece Bir polinom üretmek istiyoruz ve bu polinomun derecesini de biliyoruz. Neden derseniz n'inci dereceden bir sisteme kontrolör, PID kontrolör tasarlamak bizim için n artı birinci dereceden bir kapalı çevrime sebep olur. Ama biz bunun ikisini baskın kutup olarak atadığımız için n eksi birinci dereceden bir rezidü polinomu tanımlanması gerekir. PS'in derecesinin n eksi 1 olduğunu biliyoruz baştan. Bu sebepten vektör olarak biz sembolik değişken üretebiliyoruz. Yani şu ana kadar çok fazla kullanmadığımız bu quizin de belki zorladığı noktalardan bir tanesi bunu yapmak. Bunu da şu şekilde 1'e n-1 olarak üretebiliyoruz. Şimdi ben buraya n-1'e mesela bir sayı yazacağım birazdan. Hoş gerçi yok, böyle gösterecek zaten. Test diyelim. Bakın E1 ve E2 ile oluşturmuş olduk. 1'e n-1 bir vektör oluşturmuş olduk. Tabi bu aslında bizim n'imiz kaçtı? Ona da bakalım hemen. N'imiz 3'tü. N artı 1 4 olacaktı. İkinci dereceden bir polinom üretecektik. İkinci dereceden bir polinom üreteceğimiz için 2 katsayı değil 3 katsayı ihtiyacımız var. AS kare artı BS artı C'den bakarsak eğer. Dolayısıyla burada da şöyle yapacağım. Manuel olarak, çünkü bana şey çok izin vermiyor bu noktada. Manuel olarak E0'ı ben kendim tanımlayacağım. Realde tanımlayabilirim. Bir problem olmaz. Diğerlerini reel tanımlamadım ama böyle de kalabilir. Fark etmez. Yani elimde artık E0 ayrıyeten var. E1 ve E2 oluşturulmuş durumda. Çünkü buradaki problemim 10. dereceden olursa 11. dereceden kapalı çevrim, 9. dereceden rezidü polinom. 9 tane benim parametre üretmem gerekiyor. Artı E0 ile 10. parametreyi üretmem gerekiyor. 9. dereceden bir rezidü polinomu tanımlayabileyim. A, B, C, D diye kendimiz if case'lerle yaparsak bunu yapamayız. Çünkü bu herhangi bir PID kontrolör problemini ifade ediyor KI cinsinden. Dolayısıyla hepsine hitap edebilmesi için böyle bir durum var. Şimdi peki ne yapalım? Mesela E'yi ters çevirsek bizim daha çok işimize gelir. Çünkü yüksek dereceliye S kareye E2 gelse, sabit terime E1 gelse bizim için daha doğru olacaktır. En azından bu çok gerekli olmasa da bizim için önemli. Dolayısıyla E'yi flip dediğimiz zaman bir anda hop tersine çevirmiş olacağız. Şu şekilde. Bakınız E2, E1, E0'da sonuna eklediğinizi varsayın. Karşımızda böyle bir durum olmuş olacak. Şimdi ne yapmaya çalışacağız? Şimdi aslında buradan polinom üretme kısmı. Buradaki bu enteresan işi bu yüzden yapmıştım. Buna benzer bir işi burada da yapabiliriz. Yani şöyle gelelim.
PES üreteceğiz. PES'i nasıl üretiriz? Şimdi tabii elimizde aslında E0 var, E var. E'nin transpozu dediğimiz anda buradan gösteremeyeceğiz. Şöyle yapalım. E'nin transpozu dediğimiz anda problem yaşayabiliriz. Çünkü konjügeler gelecektir. O yüzden mümkünse onun transpozunu almamaya çalışmak lazım. Bir takım assume'lar vesaire yazılabilir ama ben onlara hiç girmek istemiyorum. Biz bunu eğer bu şekilde yazabiliyorsak bunu tersten de yapabiliriz. Yani bunun transpozu da yine geçerlidir. Yani şunu sağ tarafa alıp şöyle göstereyim. Şu kısmı şöyle alalım. Num ile sağdan bunun transpozunu alıyorum diyebiliriz. Şu şekilde. Dolayısıyla burada da izleyeceğimiz yol bir nevi bu. Fakat en yüksek terimli de en yüksek terimimiz n-1. Dereceye karşılık düşecek. Birer birer eksileceğiz ve 1'e kadar inmek istiyorum. Yani aslında elde etmek istediğim şey şu. Yok edelim. Bunu yorum yapalım. Bunu kullanmak isteyeceğim. Sebebini de görüyorsunuz. E2, E1 var sırasıyla. S kare S var. E0'ı nasılsa sabit terim olarak polinoma ekleyiveririm. Önemli olan E2 S kare E1 S kısmını oluşturmak. Ya da E n-1'den E'ye E1'e kadar gelmek önemli olan. Sonra E0 ekleriz. Buradaki yaptığım şey de bu. Dolayısıyla bunun transpozu şöyle böyle yaptığımız zaman ne oluyor? PS eşittir. Ne demiştik? E çarpı çarpı S üzeri üzerinin transpozunu alırsak ne olur? Sanırım bu daha çok işimize gelir. Üzeri 2'ye 1 olur. Bunu S üzeri nokta yaptığımız zaman şu şekilde Enteresan. Ha, yine hala şu transpozeyi içeri alamamışız şöyle. Evet, şimdi oldu. Şimdi oradaki transpozun konumlandırılması önemli. S'i dahil edecek şekilde koyarsak S'in konjugesini alıyor ve bunu çok fazla istemiyoruz. Çünkü doğrudan S'in katsayıları olması lazım ama S'i reel de yapamayız çünkü S gerçekten kompleks. Haliyle bu transpoz işlemini sadece vektöre uygulamamız lazım ve vektör dikey bir vektör olması lazım ki S üzeri yapınca kendisi otomatikman dikey bir vektör olacak zaten. Bunun bir dışarıda değil de bir içeride olması bu durumu çok fazla değiştiriyor. Bakın bir anda ne oldu? E2 S kare E1 S olmuş oldu. Çünkü bunu doğru vermek gerekiyor. Eğer bu şekilde yapamıyorsak öbür taraftan yapılabilir ama o zaman da E'nin transpozu mevzusunda yine aynı şey yaşanacak. O yüzden mecburen aslında bunu bu şekilde yapmak durumundayız. Başka da pek bir çaremiz yok. Bunu yaptıktan sonra artı E0 dediğiniz andan itibaren ihtiyacınız olan rezidü polinomuna ulaşmış olacaksınız. E2 S kare E1 S artı E0. Ve bu herhangi bir n'inci dereceden GS için doğru kapalı çevrim için ihtiyaç olan şeyi oluşturacaktır. Rezidü polinomunu oluşturacaktır. Bunu yaptıktan sonra PDS eşittir S eksi kutup çarpı S eksi konjüge. Bu defa konjüge istiyoruz. Kutup deyip bu şekilde PDS'yi de oluşturmuş oluruz. Evet, şu şekilde. Ne olmuş oldu? Tabi bunu collect vesaire yapabiliriz. Belki yapmasak da olur. Çünkü katsayı işlerken zaten işlenecek. Şimdi problemimiz nedir peki? Problemimiz coefs PCS'nin tüm katsayıları eşittir coefs PDS'nin tüm katsayıları PDS çarpı PS'nin tüm katsayıları şeklinde karşımıza çıkar. Tabi problemi yazdırmak da mümkün. İstersek sırf debug anlamında bunu yazdırabiliriz. Şu şekilde. Ama istenmiyor tabi. Ama yapabileceğimiz şeyler arasında var. E2 burada bakın doğrudan 1 çıktı. Tabi bunu normalize hali üzerinden de çözmek mümkün. Ama soruda istenildiği gibi doğrudan bu şekilde yapıyoruz. Çünkü olası bir durumda bunlar farklı çıkabilir. Emin değilim.
Evet. Dolayısıyla aslında bayağı bir yol kat ettik. Geriye ne kaldı? Geriye şöyle bir durum var. Tabii ki çözüme gideceğiz. Elimizde bir solve olacak. Şu kısmı yorum yapalım. Peki neyi çözeceğiz? Aslında solve'da çözmemiz gereken şeyler belli. Tabii bunu buradan göstermemiz gerekecek. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve E'nin içinde neyin olduğuna bakalım. Bakın E2, E1 var burada. Dolayısıyla bizim çözmeye çalışacağımız şey KD, KP bunlar kesinlikle olacak. KI'den bahis geçmediği zaman KI'ye göre çözecek. E'nin tamamı lazım. Bakın E dediğimiz şey aslında bir E vektörü. Ve içerisinde gördüğümüz üzere E2, E1 de var. Problemin içinde bir de E0 var. E0 da verelim. Bu şekilde tanımlayınca aslında doğrudan parametrik çözümü istemiş oluyoruz. Bir tek KI kullanılmadığından dolayı KI boşa çıkıyor ve KI cinsinden bu çözümü elde etmiş olacağız. Bu şekilde elde etmiş olduk. Tabii şimdi bu noktada şöyle bir durum var. E2 1 çıkmış, işte E1 1 çıkmış. Diğerleri de bu şekilde çıkmış. Bizden istenen şey doğrudan çözüm değil. Bizden istenen şey işte KD, KP, PS ve PZS. Dolayısıyla geri dönüp PS'i ve PZS'yi kullanmamız gerekecektir.
Tamam. Webde PC ve teyzesi iyi kullanmamız gerekecektir.
Evet. Dolayısıyla PZS'nin yeni bir versiyonu oluşturmamız gerekecek. Şimdi buradaki problemimiz ise şu. Elimizde normalde bir PZS var. Ve bizim yapmak istediğimiz şey çözümü içine yazmak. Yani KD ise işte sol nokta KD ne çıktıysa KD'nin yerine onu yaz. KP ne çıktıysa sol nokta KP. Şimdi bunları tek tek sol nokta dememiz gerekmiyor. Yani özellikle KD, KP ve E0 için yapılabilir ama E için bunu sol nokta dememizin bir yolu yok zaten. Bu sebepten dolayı yapabileceğimiz şey aslında doğrudan çözümü vermek. Subs komutu sadece bu yapıyı kullanarak kullanılmıyor. Aslında doğrudan solve'un ürettiği bir struct'ı, yapıyı doğrudan kendisi kullanabiliyor. Yani burada ne bulursa onu yerine yazabiliyor. Dolayısıyla bu şekilde PZS dediğiniz zaman, PZS2 test dediğiniz zaman bakın PZS doğrudan KI'ye bağlı parametreler çıktı. Oysa PZS'nin içerisinde orijinalinde KD ve KP de var. Fakat biz bu solve'dan gelen struct'ı ona yönlendirdiğimiz için subs da orada gerekli tüm yerine yazmaları yapmış oldu. Aynı şeyi PS içinde yapabiliyoruz.
Bu şekilde. Tabi PS yapmak lazım burada. Test diyelim. Bakın burada da rezidü polinomunun ikinci dereceden çıktığını zaten görmüştük. Bunların da 1 olduğunu görmüştük. Yerine yazmış oldu. Geriye ne kaldı? Geriye KD2'yi de hesaplayalım. Aynı mantıkta subs KD'de çözümü yerine yaz. Yine aynı şekilde KP'de çözümü yerine yaz diyebiliyoruz. Dolayısıyla ben de zaten yapıyı ona uygun vermiştim. Hepsini bir struct'a koyup return etmiş olacağız. Böylelikle de fonksiyonumuzu tamamlamış olacağız. Test dediğimiz zaman bir anda karşımıza çıkan şey bu. KD'nin KI cinsinden değerini, KP cinsinden değerini, PS, PZS'yi elde edebiliyoruz. Bunun güzel yanı şu, böyle bir şey yazdıktan sonra bir tane de MATLAB function kullanırsınız. Hiç sembolik araç kutusunu kullanmadan tüm KI cinsinden kontrolörleri elde etmiş oluyoruz. Tabii tüm kararlı kılan kontrolörleri kendiniz analiz etmeniz gerekiyor. Burada onun analizi verilmemiş ama doğrudan şunu görebiliyoruz ki K'nin pozitifliği yine hepsini kararlı kılan kontrolörler haline getiriyor. Çünkü PS'in kararlı olması lazım. Kutup kararlıysa. Bu şekilde aslında fonksiyonumuzu da tamamlamış olduk. Burada artık katsayıları değiştirip, şeyi değiştirip olası PID kontrolörleri elde ediyoruz. Tabii ki bu bir ön aşama, bizim de quiz olduğu için quizden en fazla isteyeceğimiz nokta da bu nokta olmuş oldu. Umarım faydalı bir örnek olmuştur.